Bir insan varmış, ismi Hikmetli Baba'ymış. Erzurum'da yaşar, pardon, e, Erzincan'da yaşarmış. Bir tane gelini varmış. Bir gün yemek yerken sakalına çorba düşmüş. Damlalar düşünce. Gelin demiş ki yarın babanı al köye götür. Ya benden vazgeç ya babandan vazgeç demiş. Neyse, adam bunu bir gün hanımıyla kavga yaparken babası duymuş gencin. O da devlet memuruymuş. Tabii ben otuz sekiz depreminden bahsediyorum. Sonra demiş ki oğlum sen hanımınla kötü olma. Şu büyük torunumu bana ver. Bir de bana bir inek al. Ben köye yerleşeyim. Sizin huzurunuz bozulmasın demiş. Olur mu baba öyle şey falan filan derken olur yavrum olur demiş. Tabi Erzincan'da yaşıyorlar devlet memuru olduğu için. Sonra bir inek almış. Torununun tekinde yanına almış köye varmış. Yalnız bu adamın garip bir sözcüğü var.
Sözcüğü var, evet hocam.
Kim ne derse desin vardır bir hikmeti diyor. Nasılsın diyorlar, vardır bir hikmeti. Sağlığın nasıl diyorlar, vardır bir hikmeti. Yaşlılık nasıl gidiyor diyorlar, vardır bir hikmeti. Bu adamdan vardır bir hikmetinin sözünde bir söz duyamadıkları için köylü diyor ki ya biz bunun bir ineği var. Köyün çobanına her gün katıyorlar, güdüp geliyor ya. Bunun diyorlar ineğini biz başka bir arkadaşımızın ahırına koyalım. Diyelim ki senin ineği kurt yedi. Oradan da sabah çoban sürüsünü alır götürür, akşam oraya getirir diyorlar. Tabii o esnada ihtiyar yine vardır bir hikmeti, vardır bir hikmeti demeye devam ederken akşam sürü geliyor. E diyor torun diyor şu bizim inek gelmiştir diyor, onu diyor ahıra al. E torun gidiyor ki inek yoktur. Dede inek yoktur diyor. E vardır yavrum bir hikmeti diyor. Çobana gidiyor. Çoban benim inek ne oldu? Diyor ki senin ineği kurt yedi. E vardır yavrum bir hikmeti diyor.
Yine aynı söz değişmiyor.
Aradan belli bir zaman geçiyor. Ya diyorlar ki ya bu adam ihtiyar. Şimdi diyorlar bu adamın kalbine mülbüne indirmeyelim. En iyisi biz bunun ineğini dönerken şu tepeye bağlayalım. Sonra da ineğinin yerini gösterelim diyorlar. Tepeye ağaçlığa bağlıyorlar. Çoban bütün köylülerin sürülerini, hayvanlarını evlerine dağıtınca köyden birkaç tane ileri gelen insanlar diyorlar ki ya baba kusura bakma, senin inek kurt yemedi, senin inek şu anda tepede duruyor bağlı. Diyor ki torun kalk da gidelim ineği getirelim o zaman diyor. Vardır bir hikmeti diyor. Tam tepeye çıkıyorlar, çıkarken gümbür gümbür bir sallanıyor. Torun geri dönüyor, dede diyor, köy gitti diyor. Vardır yavrum bir hikmeti diyor. Ve o köyde bir o inek, bir o ihtiyar, bir de o torun kalıyor. Ve bu adamın mezarının başına da Hikmetli Baba yazıyorlar. Vardır bir hikmeti. Şimdi bizim yaşamımızda da her şeyin vardır bir hikmeti diyelim.
Allah Allah.
Zamlar başına almış gidiyor. Vardır bir hikmeti. İnsanlar küçüğü büyüğü bitirdi. Vardır bir hikmeti. Saygı sevgi kalmadı. Vardır bir hikmeti. İnşallah bu gibi olaylar bir gün yerine gelir de bu hikmetler bize bir ışık gibi doğar.
Allah Allah inşallah. Allah Allah inşallah.
Canlar, bugün benim dünyada elli iki yaşındayım, en mutlu bir günüm diyebilirim. Hiç mi böyle bir mutlu gün yaşamadık diye sorulduğunda benim için bugünkü kadar anlamlı bir gün yaşamadım.
Allah Allah. Allah Allah.
Çünkü bugün öyle bir gün ki bugün birlik günüydü. Bu mesajla o birlik temeli atıldı.
Allah Allah.
Çünkü bu birlik temeli sevgi, Allah, insan üçlüsüyle ve birbirine gönül verenlerin, birbirine hak görenlerin ve birbirlerinde kusur görmeyenlerin, hatası olsa bile hataları gizleyenlerin, varlığı olduğu gibi kabul edenlerin günüdür bugün.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu lokma da bugün için yapılmıştır.
Allah Allah.
Bu insanların için yapılmıştır. Kim ki yedi derdine deva, hastalığına şifa olsun diyorum ben.
Allah Allah.
İnşallah iki bin yirmi iki ile yirmi yedi yılını da güzel atlatacağız. Tabii kıtlıklar gelecek belki. Belki insanlar kırılacak. Biliyorsunuz, görüyorsunuz savaşlar başlamış. Belki üçüncü Dünya Savaşı denilen bir sistem gündeme girecek.
Allah göstermesin.
Bunu bilmiyorum ama bildiğim tek şey var. iki bin yirmi yediden sonra insanların yüzü gülecek diyorum ben. Çünkü bu beş yıl badireler yılıdır. Acıların, afatların, sellerin, felaketlerin ve depremlerin olduğu yıllardır. Ve kıtlığın getirdiği yıllardır. Çünkü bu insanlar yediği nimetin farkında değil, içtiği suyun farkında değil. Yeter ki karnımız doysun, altımızda aracımız olsun, borcumuz da yoksa keyif de bizim olsun düşüncesiyle bu felaketli yıllar, doğanın felaket, acımasız yılları bizi bekliyor. Tabii ben bunu yirmi yıl önce dile getirmiştim. Kudret Dağı'nın Sır kitabını kaleme aldığımda bu günleri o zaman kaleme getirmiştim. Ve geldi zaman çattı, iki bin yirmi ikiye girdik. İnsan sevgisi her şeyin üzerinde galip gelir. İnsanlar üzülecektir, belki aç kalacaktır, zaman gelecektir belki yiyecek ekmeği bulamayacaktır ama insan inancı bunun üzerinden gelecek ve bu güzellikler tüm insanlara yansıyacaktır. Nacizane inancım burada bir tane insanın varlığı bin tane insanın varlığına bedeldir. Çünkü böyle inandım. Hani her insan bir şeye inanır ya, ben de bir insanın bin insanın yerinde güçlü olduğu kadar güzel bir şeyin olmadığına ve bu temelin iyi bir birlikten doğuş yapacağına inandım. Ondan dolayı bu lokma o birlik adına yapılmış bir lokmadır. Tüm canlarımıza şifa olsun. Yüce Yaratan bizlere evlat acısı göstermesin. Vatanımızı, milletimizi, topraklarımızı, insanlarımızı bölenlere Allah fırsat vermesin.
Bütün canlarımız dünyada sekiz buçuk milyar, sekiz veya sekiz buçuk milyar insan var. Bu insanlarımızın tümü sevgi, saygı çerçevesi içerisinde ben yüce yaratandan bütün varlığın birbirlerini sevmesinin niyazındayım. Allah devletimize, milletimize, ordumuza, polislerimize, mazlumlarımıza ve kadınlarımıza ve çocuklarımıza zeval vermesin. Bu toplum içerisinde kargaşa çıkartıp toplumu birbirine düşürenlere de yaratan fırsat vermesin. Bizim götüreceğimiz şu sofradan başka bir şey yok. Yarın bizim karşımıza çıkacak olan delil de bu sofradır. Hazreti Ali'ye demişler ki ya Ali bize bir hikmet sun. Selman demiş, pardon Kamber demiş, sofrayı yay demiş. Sofra hemen bütün nimetler gelmiş. Ya Ali biz senden bir mucize istedik. Kamber ne duruyorsun, sofrayı biraz daha yay demiş.
Allah Allah.
Demişler ki ya Ali biz senin hikmetlerinden görmek istedik. Demiş ki sofradan büyük bir nimet, hikmet olur mu demiş. Bu rızktan büyük bir nimet, büyük bir varlık, güç, kudret, mucize ve keramet olur mu demiş. Onun için insanları önde giden bu ışıktır, bu sofra ışığıdır. Ne mutlu sofrası açık olup da o lokmayı dostlarıyla paylaşıp bölüşenlere. Canlar bildiğiniz gibi ben bir rüya sonucu çıktım. Rüyaya da pek inanmam çünkü kendim bilimle uğraşıyorum. Bilimle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır demiş Yüce Hünkar Hacı Bektaş Veli. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir demiş Mustafa Kemal Atatürk. İlim Çin'deyse git ara bul demiş Şah-ı Merdan Ali. İlimin nerede zuhur ettiğini görürseniz bil ki orada hak var demiş Hazreti Muhammed. İlim ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir. Kişi kendini bilmekse ilimi nice okumaktır demiş Yunus Baba. Onun için ilimle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır. Bir gün olacak, karanlıklar aydınlanacak ve kandil gibi parlayan inançlı insanların yüreklerindeki ışık bu karanlık alemi bir gün aydınlığa çıkartacaktır.
Bundan asla kuşkunuz ve şüpheniz olmasın. Eğer bundan benim kuşkum ve şüphem olsaydı, bu yüz bin kişilik lokmayı meydana getirmezdim. Bu lokmaları bu vadilerin aza, asgariye indirilmesi için, bütün insanlar birbiri içerisinde huzurlu olması için, devletin millete, milletin devlete saygılı olması için bu lokmalar meydana geliyor. Canlar, yüz yılda bir kez bir birlik kurulur. Her yüz yılda bir kez kurulur bu birlik. Bu birlik nedir? Bu birlik şudur. Muhammed Ali'nin döneminde Kırklar Birliği diye birlik vardı, duyduk ya. İşte dünyanın seçilmiş, manevi seçilmiş insanlarından ben inanıyorum ki kırk tane insan seçilecektir. Ve kırkının niyeti bir, kırkının gözünden akan yaş bir, kırkının bastığı yer bir, kırkının inancı birdir. Ben böyle bir birliğin temeli batın aleminde atıldı. Her insan bir şeye inanır dedim ya, ben de buna inandım. Dün gece öyle bir rüya gördüm. Bu rüyada bu temel atıldı. Ben de o temelin adına bugün böyle bir lokma yaptım. Bu lokmaya gittiğimde hayvan kendisi önümüze geldi. Dedim ki hayvan satan kişiye, bu lokmayı ben dualamak istiyorum dedim. Şu içeriye alabilir miyim dedim. Dedi ki abi burayı vallahi cam perçe, çerçeve koymaz bu dedi geçi dedi. Seyis mi geçi mi şöyle boynuzlu bir şey. Dedim ki o öyle değil. O hayvan yat dersen yatar, kalk dersen kalkar dedim. Yat denildi, hayvan yattı. Kızımız da o esnada elinde yine böyle kamera, onu çekmeye başladı. Hayvan sahibi biraz şaşırdı. E dedim gibi hayvan söz dinliyor da. İnsanım diyenler özünü kaybetmişler. Varlığını kaybetmişler. İşte o lokma, o yatıp da iki dizinin üstüne gelen hayvanın lokması. Bugün sizlerin kanına karışacak. Sizlerde sevgi olsun, aşk olsun, muhabbet olsun, birlik beraberlik olsun. Ve bütün insanları sevme vicdanını bizlere yüklesin.
Irk, renk, dil, din, mezhep inancı gözetmeksizin bütün yaratılmış insanları bir vücut görüp hepsine içimizden geldiği gibi sevgi sunup bizim gayemiz tüm insanlığı kucaklamak istiyoruz.
Allah Allah.
Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle. Yüce Allah camiye gidenlerin de ibadetini kabul etsin. Cemevine gidenlerin de ibadetlerini kabul etsin. Kiliseye gidenlerin de ibadetlerini kabul etsin. Havraya gidenlerin de ibadetlerini kabul etsin. Hiçbir yere gitmeyen ve işi, işi haktır diyen, işi hak bilen, dürüstlüğü, insanlığı, güzelliğe bürünmüş insanın varlığı da bir ibadettir. Onların da ibadetlerini Allah kabul etsin.
Allah Allah.
Onun için sevgili canlar, lokmayı getirelim. Gelecek misafir.